İkinci bölümü.
Bende elma nerede var? Bu ne hareket ediyor ya?
Hala kaldık.
Değil de 10 yaşındaki Atakan'ın. 10 yaşındaki Atakan'ın anne babası
Çikolata yiyordum. Hala çikolata yiyorum. Çok 2 saniye önce attım. Açtım bu videoyu. Hazır. Ay. Bir an 41'likler sandım. Ay, çok korktum. Ama 33'te 90 can 99 canlar geliyor ha.
Ya burada? Burada bir piksel hareket ediyor gençler. <laughs> Tamam. Al al. Buraya koyma var mı? Buraya koyamıyorum bir şey. Al. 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 Tamam. Kalemi koy diyor. Elmayı da koy diyor ya. Ya elma. Bende elma nerede? Ha, var. Bende elma yok ki. Şunun içinde bir şey mi var? Buralarda mı elma? Elma ver elma. Elma nerede? Şuralarda acaba bir şey var mı? Şu kapıdan girebiliyor muyum? Buralarda yok. Elma istiyor benden ya bu. Bura yemekhane mi? Bence buraya yemekhane. Buralarda var mı elma? Buralarda elma yok. Kaset bulup takacağız. Tamam, oynatabileceğimiz kaset yok. Air canım. Progressive sektör, medical sektör, ground sektör, arboreal, aquatic. Aa, aquatic'e gitmemiz lazım bizim. You are here diyor. Aç bakayım, açıyor mu? Ha, açmadım tabii.
Ha, 455 TL oldu.
Açılmaması lazım. Bir daha bir tarattıralım ya. Ben onu merak ettim. Şu an çalışabilir. Şu an bir şey olabilir yani. Şimdi bir daha aç. Cleaner. Ha, cleaner ya bu. Cleaner olması lazımdı ama K ile yazdığınız için anlamadım. Temizleyici çalışıyor şu an. Bakayım. Ben de altından gitsem şöyle ne olur? Ha, böyle burası yemekhane herhalde. Hani çocuklar etraf pisletti mi şeklinde bir tarama mı yapıyor acaba? Tamam ya, pislik mislik yok işte ya. Devam et. Bekleme yapma, devam et. Herhalde şimdi elma verecek. Hı. Heh. No, dispensing key card. Ha, ödülünü kart dağıtısını alabilirsin. Ha, kart buldum. Tamam. Elma melma yok bende yani. Şu dışarınınki mordu. Orayı açacağız şimdi. Aha, canavar gelmiş. Canavar. Merhaba. Merhaba. Germe beni, germe bak. Saat kaç? Gecenin 1.14'ü. Beni germe. Beni sinirlendirmeyin. Gerilirsem sinirleniyorum ben. Aç. Dur. Heh, al beni. Ha. Bu ne ya? Ay dur dur. Nereye gittim ben? Bu yanlamasına gidiyor. Şuna bastım. Basmam gerekebilir. Tam altına geçeyim de karıştırdım şimdi. Nereye gidiyorum acaba? Başka başka sektörler var orada. Bölgeler var. Ha, aha geldim. Yanlışlıkla doğrusuna basmışım. Benim zaten aquatik mi ne öyle bir şeye geçmem gerekiyordu. Arboreal, aquatic sektör. Aynen, tam burası.
Akuatik bölgedeyim. Sarı cam oldukça hassas. Tamam ya, onu biliyoruz. Onu biliyoruz. Benim robot nerede? Ha, robot bir gelsin. Sarı cam marı cam dedin. Ha, X varsa ya ne uçuşuyor? Gece gece bir şey uçuşmasın. Dur, korkutmayın beni. X varsa şöyle oradan oraya oradan oraya sektirmemi istiyor galiba. Gel şimdi şuraya. Dur şuraya git. Şuraya git. Hey, drone cam. Drone. Drone git oraya. Şimdi bak oradan şuraya git. Drone. Drone gidiyor. Heh. Tamam, oradan da şuna git. Ya ne yaptın ya? Drone. Tamam, bir oraya yavaş yanaş. Duvara çarpıyor, geri gidiyor ondan sonra. Kamil. Tamam. Buna git şimdi. Kır camı. Heh. Tamam. Ha, ben buraya girmem mi lazım? Niye girdim buraya? Kapı mapı açılmıyor burada. Ha, key card tamam. Key card'ımızı aldık. Turuncu. Burası neymiş ki böyle? Şimdi bu buna gidiyor herhalde. Turuncu. Sonra bu buna gidiyor. Açılıyor mu? Yok. There is a right somebody for everybody. You just need a lock. Okay. Buranınki sarı. Şu odaya niye giremedik? Odaya niye giremedik? Ha, o da oranın şeyi. Tamam. Şuna gideceğiz o zaman.
Bu ne? Açıklar mısınız? Bize.
Oo, gergin bir ortam var burada. Geliyorum ha. Geliyorum oraya. Ay. Oha. Korktum be. Abi daha ışık açılma sesine gerildiksek, konuşmayı da unuttuksak <laughs> demek ki sıkıntı var demektir. He, ayağına basayım mı? Bir anda hareketlenmesin bu pislik. Bu ne bu? Heykel mi? Canlısı mı? Benim drone gelse şurada bir dursa kendimi güvende hissedeceğim ya. Bu neymiş böyle ya? Ya bir anda ayaklanır ayaklanır şimdi bu. Yok tamam. Ay geçemiyorum. Tamam. Bu kadar büyük bir şeyden kaçamayız herhalde ya. Bu bence beton. Heykel yani. Şöyle bir gidelim. Communication kiosk. Tamam. Communication kiosk. Kiosk ne ya kiosk? Kiosk bildiğim bir kelimeydi ama unuttum. Ha, aç.
Herkes bir seçim yapar.
Kart yok. Ne alaka şimdi? Communication kiosk. Ne yapayım yani şimdi? Buna vurayım mı? Git vur bakayım bir. Nerede bizim şey? Ha dur, buldum. Ay kaldım burada, hareket edemiyorum. Gözünü açtı. Drone. <laughs> Merhaba.
Zor bir gün geçirdiğini söyleyebilirim.
Due diligence and deep destruction
Sen mi konuşuyorsun ya? Evladının elinde tutarak perişan yerde ayrılacağın büyük an sabırla bekliyorsun. Konuşamıyorum bir türlü. Ben de söyleyeyim.
Not to undermine your efforts, but I fear that
Çabanızı boşa çıkartmak istemiyorum. Ancak korkarım ki o an tekrar yaşanmayacak.
Abi benim 200 param varmış.
Yani oğlum konuşma be.
I won't let it happen.
Bunun yaşanmasına asla izin veremem.
And I will gladly show you after I give
Nedenini sana seve seve gösteririm ama tavsiyelerime kulak vereceksin.
İyi ki 100 para gelmedi. 100 para gelse
Tamam, sağ ol.
Leave this place
Hala şansın varken burayı terk et. Yo, terk etmiyorum.
Erase it from your Move on and forget anything ever happened.
Hafızandan sil. Yo, silmiyorum. Sana söz veriyorum, devam et ve olan her şeyi unut. Yo, unutmuyorum.
But I promise
Kurt kışı geçirir, geçirdiği kışı unutmaz.
tomorrow will
Bu da böyle bilinsin. Yarın daha iyi bir gün olacak. Oğlum senin o kalın sesin bana sökmez. Ne okuyorsun ya? Evet, bizi bayılttı herhalde. <clears throat> Hayda. Neredeyim ya? Ay bu ne çirkin ne pis bir şey ya bu. Ha, beni herhalde böyle güzel günler görmek istiyorsan hani artık buradan çık git. Hayatının tadını çıkar demeye mi getiriyor? Aa, basket topları, John John'lar orada takılıyorlar. Ne yapayım? Bu hayatı bir daha görmek istiyorsan yani bu güzellikleri buradan git falan ayağa yapacak herhalde ya. Şş, ne yaptın?
Welcome to my home.
Senin evin bura mı?
Or at least it was supposed to be.
Hoş bulduk. Ya da en azından benim evim olması gereken yer. Aynen, sen ahtapotsun, git ya.
Down in the dark and cold depths of
Denizin karanlık ve soğuk derinliklerinde koşullar sizi doğanıza aykırı şeyler yapmaya zorlar.
the circumstances force you to do things that are out of your nature.
Bana ne? Bana ne?
And I feel like
İlk rotandan çok uzaklaştığını hissettiğinde zihinsel olarak yeniden toplanmak için beni meditasyon yaparken bulduğun odaya.
Mukalip.
Ha, sen orada meditasyon mu yapıyordun?
to this place.
Bu yere geldim ve sonra neyle savaştığımı hatırladım.
And then I remembered what I was fighting for all this pain and suffering.
Çünkü tüm bu acı ve ıstıraba değer.
Oo, it's a TV man.
Bununla mı savaşıyorsun? Tabii ki bunların hiçbiri gerçek değil ama hepsi olabilir.
None of But it all could be.
Olabilir. Sen araban mı ya?
Never had actual sun rays touched my Can you imagine?
Cildime hiç gerçek güneş ışıkları dokunmadı. Bunu hayal edebiliyor musunuz? Ve sonra gerçekten beni öldürüyor.
A year for the day that
Oğlum sen zaten ahtapotsun yani. Senin zaten cildine güneş ışığı dokunmaması lazım.
I
Bunu başarmak için çocuklara ihtiyacım var ama merak etmeyin, yapacağım.
To save
Prosedürlerin en güvenlisini uygulayın. Ha, çocuklarla galiba bir şey yapacak, sonra kendi hayatını mı kurtaracak?
whatever I decide to do with the adults, I will make sure to keep one alive and sane so that the surviving children are delivered to the surface.
Yetişkinler ne karar versen verin birinin hayatını tutacağına emin olacağım. Ve aklı başında hayatta yalnızlığının yüzde yüze sağ salim teslim edilmesi için ve tabii ki beni olmayı seçtiğim yere götürmek için.
And of course, deliver me
Ya çok konuşuyorsun hadi ya. Aksiyon aksiyon hadi. Ha, tamamen beyinsiz bir deniz anasının basit hayatını yaşamak. Sadece bütün gün karides yemek ve kaplumbağalar tarafından yenilmekten kaçmak. He, ne yapayım? Allah Allah, bana ne ya?
I appreciate
Vicdanın olmamasının ne kadar sakinleştirici olduğunu asla takdir etmezsin. Edemezsin bir tane olana kadar.
I admire your courage.
Cesaretine hayranım. Bu yüzden sana bir şans veriyorum.
And so I'm giving you a chance to walk away.
Çekip gitmek. Ya kes ya kes.
Take it. That way you won't lose your life and the chance to see your child.
Al onu. Bu şekilde hem hayatını hem de şansını kaybetmezsiniz. Çocuğunu görmek için. Tamam, geri gönder beni. Ben gitmem abi buralar. Zaten boğazımda kaldı. <coughs> Hayda, beni nereye getirdin yine ya? Bu oyunu Yer değil mi?
Liver, no intestine, no spleen, no
Karaciğer yok. Bağırsak yok. Ama en önemlisi pankreas yok. E ne olmuş ya?
You, sir, have no organs.
Pankreassız da yaşarız. Efendim sizin daha fazla organınız ihtiyacınız var.
This ihtiyacınız var.
Şimdi ışık alanına ne yiyebilirim?
Guess I'm going to have to look elsewhere.
Sanırım başka yerleri kontrol etmek zorundayım. Ya ne diyorsunuz ya? Hadi aksiyon.
Ne? Bir şey. Speakerphone. Şu. Kameraman.
Oldum ben. Kola bak. Ha? Ah! Kollara bak ya. Ay. Ateş etmek için sağ tık tuşuna bas. Neye ateş ediyorum? Piu. Piu. Ne oldu? Ana. Benim ateşim miydi o? Ya ben ne kadar zargana bir ahtapotum ya.
Böcüğüm, böcük müydü?
Ne yapacağım?
Böcük.
Denize gireyim. Nereye gideyim? Değil.
Speakerphone. Ne yaptın?
Neydi? Buraya mı gideyim? Önce bir şurayı bir deneyelim.
Sen ne yapıyorsun?
Açılmıyor mu? Bak benim elektrik gidiyor, sekiyor oralarda bir yerlerde kalıyor. Buraya mı gideyim?
Sen birazcık abarttın mı?
Burada ışık görüyorum.
Abartmışsın bilirsen.
Yok. Kaybolacağım. Yapmamı istiyorsunuz? Şuna mı basayım? Hayda. Ne bu? Sarı kart mı lazım? Sarı kart mı bulayım? Ben ne oldum böyle ya? Şunu mu açayım? Aç. Bu ne yapacak ateş ya? Bu hiç ateş etmek gibi bir şey değil ki. Elektrik gönderen şey mi o? Aha kart buldum. Tamam, kartımı aldım.
Böyle böyle böyle.
Al. Ya yine saçma oyun oynatma lütfen ya. Üf.
Böyle olacak sen.
Ay dur. Çok saçma bir oyundu bu ya. Ah. Ah.
Saçımı yapıyor.
Ay yanlış yere ateş ettim ya. Al.
Saçımı yapıyor oyun.
Aşağı baktım ya. Geçtik mi? Bir round daha mı? Ne? Tamam. Bura 3 round sanki ya. Tamam. İkinci round için hazırım canım. Şimdi hepsi
Kıvırım sen hiçbir şey yapamıyorum. Vallahi götünü sıkacağım amına.
Sonsuz koma.
Aman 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 aman. Ters takla diyorum.
Tamam. Al.
Arkadaşlar.
Niye vurmadı? Vursana hey. Lan niye vuramadık? Dibine mi girmem lazımdı acaba ya?
Şöyle oyun ismini unuttum.
Bir daha. Ben buradan.
Tuvalet Tower Defense'e atayım. Ya,
Hah tamam. Bunlar da var.
hiç atmıyorum, atacağım.
Tamam bunlar da var.
Bu neden kırmızı bir şey çıktı? Göründürecek ki kan.
Tamam böyle. Bu.
Bakayım o ne?
Hey ne? Olmadı olmadı.
Ha.
Heh. Mantıklı.
Kan gibi bir şey zaten.
Hoppa.
Kandan ben korkmuyorum ki.
Tamam.
O mu? Aha geliyorum oraya. Geliyorum.
Allah falan kaçıyor ya.
Tamam, bu round Bir round daha var.
Kaçmasına izin vermeyin. Ben gidiyorum, bırakın beni.
Hadi son round, sonra aşağıdakiler var.
Hayır. Hayır. Bu ne? Bunlar kim?
O mu? Geliyorum oraya. Al. Tamam. Şu. Hemen geldim. Ha. Ez. O mu? Geliyorum. Al bakalım. Tamam. Hadi daraldım ya. Öf. Dünyanın en saçma bölümü burası ya. Heh. Ay dur, sıkamadım dur. Al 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 al. Heh. Hadi bu da sondur herhalde. Burada yok, burada yok. Şu mu? Dur atamadık ki, atamadık, atamadık. Heh. Tamam. Heh, tamam bu da bitti. Bura 3 roundtu ya. Tamam. Ne alıyorum?
8.
Kart alacağım buradan herhalde. Nerede? Ha, yok var mıydı?
Bu ne?
Varmış. Karşıya mı ya? Bakayım aynen karşıya.
Uy, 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 uy.
He ana.
You are not
Sen onlardan biri değilsin.
You are new.
Sen yenisin.
You need to hide.
Saklanman gerekiyor. Gidiyorum. Hangisine gireceğim? Ne oldu ya? Ölmedim değil mi? Lütfen ben onu bir daha yapamam orayı. Çok sıkıcıydı orası. Ha, başka yerde miyim? Aynen başka yerdeyim. Ne bu? Burası Shield.
Video bu sefer birazcık uzun sürecek.
Şu mu? Tamam. Hapishane ne alaka? Sheriff Toadster.
85 mi?
Play all criminals crumble when they hear about.
Oo, 48'ler geliyor. Hadi kamera dronlar.
Sheriff Toadster mission.
Hadi yaparsınız kamera drone.
Sheriff Toadster is catching criminals.
Aferin sana kameracık.
Suçluları yakalayan. Catch him on criminals to get your pay. 10 tane suçlu yakalayacağım.
Aferin kamera senin artık. Aferin kamerası.
Hangi suçlu dediğimiz? Şu mu suçlu? Suçlu mu?
Max dın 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 dın.
Gel bakalım. Tamam. 2. Şurada 3.
3 saat sonra 10 dakika 3 saat sonra video atamayacağım. Okulda böyle okulda olacağım. Dur kumanda ayarlayayım bari. Makyajımı kaldı.
Buralarda. Pardon, suçlu musunuz? Suçlu var mı? Yok. Evet. Bu nasıl suçlu ya? Kova ya bu. Şu 6. Basamadım. 6 bas. Bu da doktor. Çok geliyor bu.
Aynen, tamam, hadi sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok güzel yazmışsın, sağ ol. 7. Şu ne demek? Buradan buraya
Ananı. <gasps> Ananı sikeyim ya. Sizin yapacağınız şey ya.
Zıpla mı demek? 8. Boss room. He's not bossy but he's the boss. Başka? Şuraya geçmem lazım. 9 10.
Dodi dodi do do do.
Tamam. İki tane de burada var.
Doğru doğru don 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 donk donk.
10. Bu ne? Follow light trail and jump on lights until they appear.
Cımındırank cımındırank.
Ha, anladım. Işıklar çıktığında zıpla. Press me start round. Tamam ya, onu şey yaparız. Onu hallederiz. Tamam, bizim ödül geldi. Mavi kart. Mavi şunun kartı herhalde. Bu mavi ama kartı yok mu bunun?
Gidiyor. Gidiyor.
Yok, bunun kartı yok.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
O zaman şurası.
Gidiyorum. Saldım.
Mavi.
Puf.
Ha, bu mavi miydi ya? Tamam, ne diyordu? Follow the light trail. Işık yolunu takip et diyor işte ya.
Aynen bunu okuyayım. Bu Titan Speakerman'den daha güçlü, tövbe tövbe ya Rabbim ya.
Hı. Ne yapayım? Hı.
Bu furman Titan Speakerman'den daha güçlü.
Olmadı mı? Hı.
Buraları koyma hakkım yok. Buraya koyma hakkım var.
Hı. Ne oldu ya? Dur, ne oldu? Ha, bunlara mı basacağım? Öyle seke seke oradan gidecek miydim ben ya? Ha, tık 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 bunny yapar gibi git diyor. Dur, baştan baştan.
255 TL lazım.
Dın dın dın.
Bunu koy. O para çıkmak.
Al. Ha. Hı. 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 Al. Tamam. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Geçtim mi? Herhalde geçmişimdir ya. Follow the light trail. Tamam. Press mid round 2. Al. Din. Don. Ding. Din. Don. Din. Heh. Oluyor mu acaba? Anlamadım ki. Ha. Al. Ay, fazla bastık. Fazla bastık. Fazla kaçtı orada. Fazla kaçtı. Ha? Oldu mu ya? He, oldu. Anlamadan yaptık yani. Ben nasıl yaptığımızı da anlamadım. Oyun da zaten çok saçmaydı yani.
Açıyorum. Açıyorum.
Şimdi. Ha. Buradan gelmedik ya biz zaten. Efendim?
What happened to you when Stinger Flynn played?
Stinger Flynn'in oyunlarından biriyle karşı karşıyasın.
They left for the progressive They have more important to deal with right now.
Gelişen bölgeye gitti. Fakat bizim şu anda uğraşmamız gereken daha önemli bir şey var.
You see Madman
Sen adamını gördün mü?
now
Kapısı açık olan gereken mi?
O şu anda avlanıyor ve oldukça tehlikeli. Onunla anlaşma yapmalıyız. Nefret hangisi ya? Allah'tan bir çözüm var ama senin hoşuna gitmeyecek. Ha, beni öldüreceksin herhalde. Sağlık bölgesine git, orada konuşalım. Sağlık bölgesine aynen doğru seçimi yapıp sağlık bölgesine gelmişim. Geldim. Ha, beni niye çağırdın? Niye çağırdın? Heh, aha. Anlat anlat. Nabnab kaçtıktan sonra işçilerin de gözden kaybolmaya başlaması uzun sürmedi. Tabii ki önlem almak ve eğitim seni ancak bir yere kadar götürür. Kalıcı bir çözüm için düşünmemiz gerekiyordu. Çözüm Nabnab'le. Nabnab'e haydi. Nabnab'ın yalnız olduğu için salgın açtığını düşündüğümüz bir teorimiz var. Ameliyat esnasında çökme yaşandığından teoriyi asla kanıtlayamadık. Ha, buna bir tadım mı yapacağız? Sen burada devreye giriyorsun. Bahsi geçen ameliyatın son adımlarını yapacaksın. Yapayım. Germanium prosedürleri çok hassastır. Hayvanlara çok fazla dikkat etmeni istirham ediyorum. Bak bak bir de istirham ediyor ya. Beni kapatmış buralara. İşin zor tarafı bitti bile. Artık tek yapmamız gereken konsantrasyonu doğru şekilde karıştırıp onu altı kere enjekte etmek. Damlacık sembolünün olduğu makine bozulduğu yerde. Zamanı geldiğinde ekranda ihtiyaç duyulan konsantrasyonun renginde aydınlanacaktır.
For simplicity,
Tamam. Konsantrasyonu renkle temsil ediliyor. Doğru konsantrasyonu elde et. Tamam ya, anladık. Anladık anladık. Ne ya? Renkli borular olan makine bozulacak, ardından maşayı kullanarak hepsini normal zaman yeşile döndür.
The given
Niye bozulacak? Ha, hepsi şunlar. Duvardaki düğmeler zaman zaman bozulabilir. Öyle bir şey oldu. Drone'unla yanına ateş at.
Your drone.
Bulunan uranyumlar herhangi bir ateş durumunda veya konsantrasyon verilmesi gerektiğinde
The procedure stops
dördünden herhangi birisinin gelmesi durumunda işlem durur ve sonuç hiç iyi olmaz. Tamam, kes ya. Kırmızı, kırmızı. Şimdi bir saniye. Kırmızı denen bir şey yok burada. Bunlar alınan şeyler değil. Start prosedür.
Şimdi bu da yastık koy aşkım anne
Al. Al. Basacağım bir tuş var mı? Buna basılmıyor. Kardeş ne yaptın ya? Yatırdım seni. Kırmızı. Ya şöyle mi? Kırmızı artı kırmızı eşittir kırmızı. Bu tuşlar çalışan bir şey değil ki.
Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Yeşiller okey. Tamam. Hah dur tamam. Yatırdık. Yatırdıktan sonra bu okey.
Aşkım ben bir hastaneye gidiyorum şimdi.
Şimdi bunda basabileceğim bir şey kalmadı. Şunlarda basma yok.
Hastaneye gidiyorum şimdi.
Hah.
Efe'nin anneannesi geliyor.
Şimdi şuna basmamı istediler.
Onu hastaneye götüreceğim. Ondan sonra geleyim almaya.
Nerede? Git bakayım Brownie. The good doctor now how to prevent vinyl from.
Sen niye uzan oraya? Televizyon izle, tamam mı aşkım?
He he aynen. Tamam. Mor. Mor istiyor. Mor. Mor için kırmızı artı mavi. Kırmızı artı mavi. Oldu mu? He oldu. Madde artırabilmek için şırınga gerekiyor. Aldık ya şırınga işte.
Ben buraya su kattım, Sarp. Anneannen isterse verirsin, tamam mı?
Al.
Oraya koydum, tamam mı aşkım?
Tamam mor. Enjekte et.
Telefonluk gözlüğü de buldum.
İlki okey.
Buradan bir şey istiyor musun?
İkinci.
Ben gideyim, annemi hastaneye götüreceğim de uğrarım gene şey yaparım.
Git. Brownie. Brownie. Her seferinde bu enjekte etmiyorum ya. Git bak şuna Brownie. Bir şırınga al. Mor. Kırmızı artı mavi. Kırmızı artı mavi. Bir açık mavi var herhalde, bir de koyu mavi mi var? Bakayım mavi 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 işte hepsi mavi bunlar. Ha, iki açık daha mı koyu vereyim? Tam onu anlamadım. O mavilerde bir sıkıntı yaşayacağız gibime geliyor. Ay ne oldu ya, bunlar bozulmuş. Aletler olmadan maddeyi şey yapamazsın diyor. Tamam. Ha dur şöyle. Tamam. Tamam. Hı. Şimdi oldu mu? Mor mu? Bir daha mı mor? Alalım. Bir daha mor istiyor benden. Kırmızı artı mavi abi. Ah. Kırmızı. Ah mavi. Bir de bu maviye basayım ben. Ha yok. Ha, bir buradan bir buradan. Ha anladım. Tamam. O zaman maviler arasında fark yok. Al bas. Bas bakayım. Okey mi? Ha. Bunda oldu değil.
Arkadaşlar 25 dakika oldu.